Ya ülkeyi mahvettiniz. Hala burada seçim yasası iki buçukta bana tartıştırıyorsunuz. Bana uslup dersi verecek son insansınız gerçekten. Önce gidip o Tayyip Erdoğan'a ananı da al git diyen Tayyip Erdoğan'a vereceksin uslup dersi. Edepsizlik yapan sensin. Sen bana edepsiz diyemezsin haddini bil. Haddini bil. Saygılı olmamı istiyorsan sen önce saygıdeğer bir insan olmayı bileceksin. Sen kimsin benimle böyle konuşuyorsun?
Sen kimsin bana hakaret ediyorsun?
Sen ki ben sana etmiyorum. Sen bana edepsiz diyorsun. Sensin saygısızlık yapan.
Seni temiz dille konuşmaya davet
Sensin saygısızlık yapan. Ben de seni doğru düzgün bir meclis çalışması yapmaya davet ediyorum. Ben de seni bu ülkenin dertlerini konuşmaya davet ediyorum.
Böyle konuşup
Ancak kendi derdinize gelince vır vır vır.
Sayın Başkan bu
Bu saatte böyle bir çalışma yaparsanız herkesin sinirleri böyle gerilir.
Edepsizlik. Sensin edepsiz.
İnsanca bir çalışma saati ayarlayın.
İsterseniz çocuğunuzu kesin o koltukları koruyalım diye beceremeyeceksiniz.
Böyle bir saatte bunu yaparsanız böyle bir gerginlik olur.
Tıpış tıpış gideceksiniz. Herkese de hak ettiği dilden konuşacağız biz artık yeter.
Sinir bırakmadınız ya.
Burada vekilcilik oynamaya falan gerek yok.
Yorgunluk.
Yarın sabah 9'da başlayın. Niye sabaha kadar?
Hiç.
Neden? Nereden emir aldınız?
Sanıyorsunuz ki konuşmayacağız, tartışmayacağız ya.
Yarın başlayın. Sen işine bak ya. O ne demek ya? Allah Allah. Ne demek ya? Ayıp ya.
Hayır yani bu insani bir çalışma yöntemi.